Herkese merhabalar. Bugün sizlerle insanlığın en büyük buluşlarından biri olan yapay zeka hakkında konuşacağız. Ancak bu sadece bir teknoloji videosu değil. Bu, insanlığın geleceğiyle ilgili bir soru. Yapay zeka bize yardımcı mı olacak yoksa sonunda bizi tehdit eden bir güç mü haline gelecek? Bu sorunun cevabını ararken tarihe, bugüne ve olası gelecek senaryolarına birlikte bakacağız. Hadi başlayalım. Yapay zeka nedir? Yapay zeka, makinelerin insan zekasına benzer şekilde düşünmesini, öğrenmesini ve karar almasını sağlayan sistemlerin genel adıdır. İlk olarak bin dokuz yüz elli altıda ortaya atılan bu fikir, yıllar içinde bilim kurgu olmaktan çıktı ve hayatımızın bir parçası haline geldi. Bugün kullandığımız dijital asistanlar, öneri sistemleri, otomatik çeviri araçları, sağlık analizleri ve hatta otomobillerdeki sürüş sistemleri yapay zeka ile çalışıyor. Ama sadece bunlar mı? Elbette hayır. Yapay zeka artık askeri sistemlerden adalet sistemlerine, sanattan haberciliğe kadar her alanda etkisini gösteriyor. Peki bu etkiler ne kadar olumlu? İnsanlığa yardımları. Yapay zeka insanlığa büyük katkılar sunuyor. İşte bazıları. Sağlık alanında devrim, yapay zeka, kanser gibi ölümcül hastalıkları çok daha erken teşhis edebiliyor. Radyoloji, genetik ve kişiselleştirilmiş tedavi alanlarında doktorlara destek veriyor. Tarım ve gıda, yapay zeka, toprak analizi, iklim takibi ve verim optimizasyonuyla gıda üretiminde verimliliği artırıyor. İklim değişikliği ile mücadele. Büyük veri analizleri sayesinde sera gazı salınımları takip ediliyor ve sürdürülebilir çözümler geliştiriliyor. Engellilere destek. Görme engellilere nesneleri tanıtan uygulamalardan konuşma bozukluğu yaşayan bireyler için ses simülasyonuna kadar birçok alanda hayat kalitesini artırıyor. Eğitim ve kişiselleştirme. Öğrencilerin öğrenme stillerine göre uyarlanmış dijital eğitim sistemleri gelişiyor. Ve daha nicesi. Kısacası yapay zeka doğru kullanıldığında hayatımızı kolaylaştıran, sınırları kaldıran ve insanlara yepyeni fırsatlar sunan bir yardımcı. Tehlike nerede başlıyor? Ancak işler bu kadar parlak değil. Çünkü yapay zekanın karanlık bir yüzü de var. İşte insanlık için potansiyel tehditler, işsizlik ve ekonomik eşitsizlik. Otomasyonla birlikte milyonlarca meslek yok olabilir. Özellikle mavi yakalı işler tehdit altında. Yüksek teknolojiye erişimi olmayan ülkeler daha da geri kalabilir. Kontrol edilemeyen sistemler.
Yapay zeka sistemleri bazı durumlarda neden ne yaptıklarını açıklayamıyor. Kararları nasıl verdiği anlaşılmayan sistemlerin kritik alanlarda kullanılması büyük bir risk. Askeri kullanım ve silahlar. Otonom silah sistemleri hedefleri insan müdahalesi olmadan vurabiliyor. Bu, etik ve güvenlik açısından dev bir problem. Mahremiyet ve gözetim, yapay zeka ile yüz tanıma sistemleri insanları izlemek ve takip etmek için kullanılıyor. Bu, otoriter rejimler için güçlü bir araç haline geldi. Sahte bilgi ve manipülasyon, deepfake videolar, sahte haberler ve sosyal medya algoritmaları kitleleri manipüle edebiliyor. Yapay genel zeka, A G I tehdidi. Henüz ulaşılmamış olsa da gelecekte insan zekasını aşabilecek bir yapay zekanın insanlığı alt sınıf görüp kendi hedeflerini belirlemesi bilim insanlarının en çok korktuğu senaryo. Uzmanların gözünden yapay zeka. Elon Musk, Stephen Hawking ve Bill Gates gibi isimler yapay zekanın kontrolsüz gelişiminin insanlık için tehdit olabileceğini yıllardır söylüyor. Musk'ın en büyük endişesi, yapay zeka nükleer silahtan daha tehlikeli olabilir. Ancak diğer yandan Mark Zuckerberg gibi isimler ise yapay zekanın doğru ellerde bir nimet olduğunu savunuyor. Bu farklı görüşlerin ortak noktası ise şu: bu teknolojiyi geliştiren insanlar, sınırlarını belirleyen yasalar ve bilinçli toplumlar olmalı. Yapay zeka ile birlikte var olabilir miyiz? Gelecekte insanlar ve yapay zeka birlikte var olabilir mi? İşte bu sorunun cevabı bugünkü davranışlarımızda gizli. Eğer etik kurallar koyarsak, şeffaf sistemler geliştirirsek, eğitimi ve teknolojiyi herkese ulaştırırsak, uluslararası işbirlikleriyle kontrol mekanizmaları kurarsak, yapay zeka bize hizmet eden bir yardımcı olarak kalabilir. Ama eğer kontrolü kaybedersek, yapay zeka sadece bir tehdit değil, kendi türümüzü riske atan bir güç haline gelebilir. Sonuç: Yapay zeka iyi mi, kötü mü? Cevap ne teknolojide, ne algoritmada, ne de robotlarda. Cevap bizde. Nasıl kullandığımız, nasıl sınırlar çizdiğimiz ve neyi önceliklendirdiğimiz çok önemli. Yapay zeka dünyayı daha iyi bir yer haline de getirebilir, distopik bir felakete de sürükleyebilir. Bu yüzden toplum olarak bilinçlenmeli, sorgulamalı ve teknolojiyi insanlığın iyiliği için kullanmalıyız. Eğer bu videoyu bilgilendirici bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda siz de düşüncelerinizi paylaşın. Sizce yapay zeka insanlığın dostu mu, düşmanı mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bilimin ışığında kalın.